League of Legends haberlerine hoş geldiniz arkadaşlar. İlk bölümümüze ilk olarak Shen güncellemesi var gündemimizde. Bugün yayınlanan bu güncelleme Shen'in E'si ve ultisi hariç her şeye dokunmuş durumda. Öncelikle Ki kalkanı diye bir pasifi var artık Shen'in. E, eski o Ki vuruşu yerine daha defansif bir pasif görüyoruz ve Shen'in e, neredeyse tüm mekaniği artık sahip olduğu Ki kılıcına e, yüklenmiş durumda. Hep Ki kılıcına göre hareketler yapılıyor. Atak animasyonları değişti, modellemesi değişti ve pasifi Q ve W yeteneği değişti. Özellikle W yeteneğinin e, alanı içindeki bütün dostlarını normal vuruşların tamamından e, koruması oldukça ilgi çekici. E, Q'nun değişmesi ve o iyileştirme etkisinin kalkması Shen Support acaba öldü mü diye düşündürmüştü. Ancak bu W'nun e, içinde bulunan A D carry etrafı fütursuzca tararken hiçbir normal vuruştan etkilenmiyor olacak şekilde ayarlaması gerçekten oldukça enteresan oyunlar getirecek. League of Legends'ın sitesinden detayları alabilirsiniz. Ee, ayrıca dediğimiz gibi bir model güncellemesi de var. Ben bu değişiklikleri beğenmedim. Benim tanıdığım, bildiğim ilk ninja olan eski Shen bu değil. Hoşuma gitmedi ama ben azınlıktayım. Ee, Stratera'nın Facebook sayfasında yaptığımız e, oylamaya göre yalnızca yüzde on sekiz Shen değişikliklerinden memnun değil. Ardından iki bin on altı e, dereceli sezonumuz yaklaşıyor arkadaşlar. E, hatta daha da spesifik olmamız gerekirse yirmi Ocak'ta, yani bundan tam yedi gün sonra altıncı sezona geçiş yapmış olacağız. altıncı sezona geçişimizle birlikte ligler sıfırlanacak arkadaşlar. Lig sıfırlanması ne demek? on maç oynamanız gerekiyor bir lige yerleştirilmek için. E, M M R'ınız sıfırlanmıyor. Sadece ufak bir değişim geçiriyor muhtemelen. E, dolayısıyla lig düşmeye hazırlıklı olun. E, bir lig aşağıdan başlama olasılığınız oldukça yüksek. on maçınızı attıktan sonra bir lige yerleştirileceksiniz. Ancak M M R'ınız eğer yüksekse, atıyorum siz plattınız, altının aşağılarına düştünüz, belki yerleştirme maçlarınızda talihsizlikten ötürü kötü geçti. Yüksek puan kazanıp düşük puan, az puan kaybediyor olacaksınız. Hızlı bir şekilde tırmanabileceksiniz. E, M M R sistemini bilmiyorsanız, bu konuda lig sistemini bilmiyorsanız detaylı bilgi için hemen karta tıklayabilirsiniz. Bunu daha önce açıkladık. E, ayrıca bununla birlikte, e, sezon öncesi dönemle birlikte yakında Hextech zanaatkarlığı ve ganimet de oyuna eklenecek. Her ay dört tane, e, kutu kazanabileceksiniz ve bu kutuları anahtarlarla açacaksınız. Anahtarlar gerek yüz yirmi beş Riot puanla satılıyor olacak, gerekse e, siz arkadaşlarınızla veya kendiniz bir oyuna girdiğinizde anahtarın düşme şansı olacak. Şansınıza anahtar çıkabilecek. Şampiyon kristalleri ve şampiyon özüyle kozmetik öz var. Bunlar farklı alanlarda kullanılacaklar. Örneğin, e, üç tane şampiyon kristalini bozdurup, e, yeni bir kristal açabileceksiniz. E, yedi günlük açabileceğiniz, size şampiyonu ya da kostümü yedi günlük denemenizi sağlayan, e, öğeler var. E, siz bir atıyorum kostümünüzü, yedi günlük bir kostümünüzü Kozmetik öz ekleyerek burada mesela e, gösterecek ne kadar öz istediğini birazdan muhtemelen. Bakın Lollipop'u açmak için kullandı buradaki e, arkadaşımız. Kostümler sekmesinden tıkladı. E, ben bunu kalıcı yapmak istiyorum dedi. altı yüz yetmiş beş kozmik öz ekleyerek bu kostümü kalıcı yaptı. Bu şekilde e, şampiyon ustalığıyla kendinize e, daha yeni öğeler açabileceksiniz. Şuna dikkat etmekte fayda var. Her şampiyondan bir kere e, sandık elde edebiliyorsunuz ve e, ayda dört tane elde edebiliyorsunuz. Bu arada her şampiyondan bir tane dedim. Her sezon o şampiyondan bir tane kutu elde edebiliyorsunuz. Bir sonraki sezon bir kutu daha elde edebileceksiniz. E, ardından hazır aslında R P'den bahsetmişken, yüz yirmi beş R P anahtar demişken R P fiyatlarına zam geliyor arkadaşlar. bir Şubat'tan itibaren e, tüm Riot puanı fiyatlarında artış olacak. Dolayısıyla yakın zamanda Riot puanı almayı düşünüyorsanız eğer bir Şubat'tan önce almayı tercih edebilirsiniz. Zira pek az diyemeyiz bu zama. Ancak Riot Games'i suçlamanın anlamı yok. Her ne kadar bayağı eksi yemiş olsa da bu post, bildiğiniz üzere enflasyon diye bir şey var ve ülkedeki e, yaşamın fiyatı arttıkça e, Riot elemanlarının maaşları, e, internet giderleri, ekipman giderleri, e, sunucu, cart curt bir ton şey var. Bunların masrafları da artıyor ve bunların fiyatının çıkarılması gerekiyor. E, League of Legends ücretsiz bir oyun olduğu için ve herkese aynı koşullar sağlandığı için e, böyle bir zam gerekli, bol bol masraflar olduğunu unutmamak lazım. Ardından bilerek yanlış rapor kullanımına uzaklaştırma geliyor. Bu önemli bir güncelleme. Ee, yanlış rapor göndermenin e, sırf birini sevmediği için o oyuncu kötü bir şey yapmamış olsa bile arkadaşlarıyla belki birlik olup rapor e, etmek artık cezayla sonuçlanacak. Tam tersi davranışlarsa, sizin raporlarınız hep tutarlıysa, gerçekten raporladığınız adamlar sürekli ceza yiyorlarsa o zaman ileride ödül alma olasılığınız da olacak. E, ancak bu kesin bir durum değil. E, raporların ciddiyeti böylece biraz daha anlaşılmış olacak. Özellikle son durumda zaten son güncellemelerde biz e, birini raporladığımızda geri bildirim alabiliyorduk. Raporladığın e, bir kişi cezalandırıldı falan diye. Cezalananlar da, e, ceza alanlar da aynı şekilde. Onlara bir ekran geliyor, e, sohbet dökümü geliyor. Neden banlandın, ne zamana kadar banlandın, ne yapabilirsin falan şeklinde. Rapor sistemi iyileştirilmişti. Sezon altı ile birlikte daha da iyi olacak gibi görünüyor. Ardından Türkiye'nin espor e, sahnesinden haberimiz var. Muhtemelen duymuşsunuzdur. Supermassive espor takımı kuruldu. E, bu takım gerçekten tam bir yıldızlar geçidi ve Türkiye'nin Avrupa'daki yolunu yapmak için e, oluşturulmuş bir takım diyebiliriz. Gerçekten çok güzel isimler var içerisinde. E, Ve ben bu sezon Türkiye Şampiyonası'nda güzel işler yapacağına inanıyorum bu takımın. Ee, Avrupa'da bizi güzel temsil edeceğine ve e, Avrupa'da ilk defa gerçekten yükselme şansımızı oluşturacağına inanıyorum. Eğer talihsizlik yaşanmazsa zamanında rakip olan bu takımlar e, bir sorun yaşamadan, e, bu oyuncular diyelim, takımlar demeyelim, e, bu takım içerisinde güzel bir performans sergileyebilirlerse ben gerçekten e, bir başarıya uluş, e, ulaşacağımızı, bizi ulaştıracaklarını, bir başarıya e, gururlandıracaklarını düşünüyorum arkadaşlar. Son olarak ilginç bir haberimiz var. E, bu arada yine YouTube'dan arayarak ulaşabilirsiniz bu videoya da. E, Norveç'te arkadaşlar League of Legends ders oluyor. Liselerde e-spor dersi altında ek ders olarak beş saatlik kısa bir e, parça olsa da nasıl zamanında beden eğitimi dersi hala <laughs> vardır muhtemelen de ben kendi zamanım için konuşuyorum. Kendim için zamanında dedim. E, e-sporda gerçekten tanınmaya başlandı ve bu e-spor dünyası için gerçekten çok büyük bir haber. Biz şu an profesyonel e-sporculuğa bir iş olarak yavaş yavaş bakabilen bir nesiliz. Bizden sonraki nesil çok rahat, çok daha rahat olacak. Ayrıca yeni şampiyonumuz Jhin de arkadaşlar bildiğiniz üzere geldi. O konuda da bir videomuz var. League of Legends haberlerini izlediğiniz için, katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bu seri hakkında, yeni seri hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle arada bir gündemden bahsedelim, eğlenceli olur diye düşündüm. Ee, atladığım bir şey var mı diye hemen şöyle bir kontrol edelim. Yeni seçim ekranı bu sabah güncelleme gelecek arkadaşlar. Bu sabah League of Legends devre dışı bırakılacak. Oyuna giremeyeceksiniz. Yaklaşık herhalde altı saatlik bir bakımdan sonra yeni yama gelecek. Yamadan da birlikte bahsedeceğiz zaten. Yeni şampiyon seçim ekranı hepimiz için şimdiden hayırlı olsun. Hepinize bol şans diliyorum. Yeni sezon yaklaşırken yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.